Size selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Y K S sonuçları açıklanınca ikinci video çekme gereksinimi de duyduk. Birinci videoda örnek olarak öğrencilerin sınav kağıtlarını inceledik. Sınav hangi seneye benziyor, bunlar hakkında konuştuk. Şimdi tercihler hakkında konuşacağız. Arkadaşlar artık son viraja geldik. Tercihler çok önemli. Tercihlerimizi sakin bir şekilde yapacağız ve tercih sonuçlarımızı bekleyeceğiz. İnşallah herkes istediği üniversitelere, istediği fakültelere yerleşmiş olacak. Şimdi bugünden itibaren sakin kalmak çok önemli. Ne yapacağız arkadaşlar? yirmi dört tercih hakkımız var. Bu yirmi dört tercih hakkımızı şimdiden elli tercih olarak belirleyelim. Yani bugünden itibaren yavaş yavaş hangi üniversiteyi istiyoruz, hangi fakülteyi istiyoruz, bir elli tane üniversite, fakülte ismi belirleyelim, bir kağıda yazalım. Daha sonra yirmi yedi Temmuz'a kadar bu fakülteleri, üniversiteleri yavaş yavaş eleyelim. Tabii nasıl eleyeceğiz? Önce araştıracağız. Öğretim elemanlarının e, durumuna kadar e, YÖK Atlas'tan bu verileri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burada bizim örnek alacağımız, kaynak alacağımız en önemli devasa e, yer neresi? YÖK Atlas. YÖK Atlas'ı mutlaka kullanacağız. YÖK Atlas'ta üst tarafta tercih sihirbazı var. Bu tercih sihirbazına tıkladığımız zaman hangi bölüm varsa, yani sayısal, sözel, eşit ağırlık, yabancı dil, buradan bir bölüm seçeceğiz, alan seçeceğiz. Bu alanla ilgili e, ne yapacağız? Sağ tarafta bir skala var. Bu skalada e, bizim sıralamamıza uygun olan yerleri belirleyeceğiz. Yani orada başarı sırası aralığı var arkadaşlar. Diyelim ki biz e, X öğrenci otuz bininci oldu. Sıralaması otuz bin. Şimdi bu öğrenci ne yapması gerekiyor? Tabii ki e, yirmi üç binle yirmi üç binle elli bin altmış bin arasında, yani yirmi üç bin altmış bin arasında tercih yapabilir. yirmi dört tane tercih. Şimdi bu başarı sırası skalasının altında şu da var arkadaşlar. Yeni açılan veya kontenjanları dolmayan programlar da eklensin mi diye orayı da tıklayın. Yeni açılan bölümlerde bu skalada ne yapsın? Bu veriler işlensin ve sizin karşınıza çıksın. Şimdi biz elli tane tercihimizi şimdiden yapalım. yirmi yedi Temmuz'a geldiğimiz zaman yirmi dört tercihe bunu düşürmüş olalım. Yani yirmi dört tercihi de yapmakta herhangi bir sıkıntı yok. Orada yine o sayfada şehir butonu var. İlle okumak istediğimiz bir şehir varsa şehri seçebiliriz. Üniversite türünü seçebiliriz. Ücretli mi okuyacağız, burslu mu okuyacağız, bunu belirleyebiliriz. Öğretim türü var. Öğretim türü olarak nedir öğretim türleri? Açık öğretim var, uzaktan eğitim var, e, örgün eğitim var ve ikinci öğretim var. Bunların hepsini seçebiliriz. Kontenjanlar da orada yazıyor. Kontenjanlara bakabiliriz. Kontenjanlar belki bu sene değişecek.
Ben azalacağını tahmin etmiyorum. Belki bir artış bile yapılabilir. Kılavuz açıklandığı zaman bunu göreceğiz. Ve başarı sıraları var. Bu çok güzel bir e, istatistik. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde o üniversitelerin, o fakültelerine hangi sıralamadan öğrenciler e, kaydolmuş, onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hiç acele etmeyin. Ama bugünden itibaren ne yapın? Bir elli e, üniversite ismi belirleyin. elli tane yer seçin ve yirmi yedi Temmuz'a yaklaşınca bunları yirmi dörde indirin ve araştırın arkadaşlar. Çünkü üniversitede e, okuyacağınız yer, okuyacağınız fakülte, bölüm sizin hayatınızı tamamen etkileyecek. Gitmek için sakın üniversiteye gitmeyin. Bunun sonu büyük bir pişmanlık oluyor. Daha sonra ortaöğretim başarı puanınız kesiliyor. Burada yapmanız gereken mutlaka e, istişare ederek hareket edin. Rehber öğretmenlerinizden bilgi alın. Bu işte ilgilenen insanlardan yardım isteyin. İstişareyle inşallah beş Ağustos tarihine gelin. Umarım herkes istediği üniversiteye, istediği fakültelere yerleşebilir. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.